Oh, Twister, welcome to the stream man. How are you? İsmini söyle.
Tamam. Şey,
Hah, kaldırmışlar.
kaldırmışlar.
Ulan ya. Vuruştular abi şurada ya. Polis yok mu hiç ya oyunda? Abi oyunda polis yok. Oha, polis girmiş hep. Lan bunlar polis. Aa, baş polis akrep. Oh yeah. Oh yeah.
Ha, ben yukarıdayım ya, cana gelmiş. Ban yersen gelirim.
<laughs> Okey. <laughs>
User left your channel.
Aa, buralar ana baba günü. C.A. Yusuf. AA Johnny Cash. Polis de var. C.A klanı, AA klanı ve polis. Ve ben. <laughs> Ortaya katmerli. Elhamdülillah. Okay. Welcome to the stream, my man. I try to engage the people. They try to shoot me, but I escaped. I try to flank them. Onlara sarkmaya çalışıyorum arkadan. Aha, çarşı karıştı. They are on the mountains. Akrep vurdu Mert'i. Kim bu? Ellerini kaldır, teslim ol. Abi adam var ya resmen.
Kanka ben birini öldürdüm.
Polis teslim ol.
Pixel.
Polis mi lan? Bu kim oğlum? Abi ortalık karıştı lan. Aa, 30 bin dolar aldım yerden. Adamın zaferi vardı abi. Adamın zaferi GG.
User joined your channel.
Alo.
Alo.
Nasılsın Çağdaş abi?
Çatışmadayım dostum. İyi değilim.
Neredesin?
Neredeyim? Ölüm virajına yaklaşmadan. Dağlardayım.
Oo, abi ben ismimi değiştirip girdim de.
Az siktir polis var. He. Az siktir mermi yiyorum. Ha, gördüm seni.
Neyse hadi kolay gelsin sana.
User left your channel.
Ha, göster o kafayı göster. Artist.
Abi geldik abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz la?
Kurtarmaya geldik.
Bu heliyi buraya indirdiniz, bir daha kaldıramayacağız ha.
Ben kaldırırım. Abi kimi vuracağız söyle.
Vallahi burada bana sıkan herkesi vurabilirsiniz. Şu an az daha ölüyordum ya. Şu doktordan yardım alayım dur.
Dur dur. Ben sana pansuman yapayım dur.
Bende var pansuman şeyi de.
Dur şunu şöyle şurada. Heh. Sarayım şunu şöyle çektim. Tamam.
Eyvallah. Doktor!
Abi gel kaçalım ya kurt.
Doktor!
Kimse kaldı mı?
Oğlum gereksiz yere ateş etmeyin la. Gidelim ya.
Kimse kaldı mı abi? Gidelim mi?
Gidelim, vurdum ben bunları.
Hadi gel.
Siz kaldırın helikopteri. Yola doğru gelin, ben yola doğru iniyorum. Bu kim? Polis! Uzaklaş polis! Uzaklaş! Arkaya adam mı bıraktı bu ya? Yüksel yüksel, kaçalım buradan çabuk. O dağa doğru gitme, orada polis var.
Nereye götüreyim abi söyle.
Bence sen bir hastaneye gidelim de canlarımızı dolduralım. <laughs> Los Santos diyor ki abi oradaki doktor benim, bırakın canlandır. <laughs> 100K var orada diyor. Tamam dostum, canlandır. Kings diyor ki upload hızım biraz daha yüksek olsa çok güzel olacak. Aynen öyle. İnşallah olacak dostum. Berkin Kahraman selamünaleyküm demiş.
Yavaş.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aha CA'lar varmış burada ya.
Onları vurdum ben. Onlardan bir tanesini, iki tanesini vurdum.
CA'lar ben burada Onların ben O silahla mı abi?
Evet, Zafirli adamı vurdum.
Ya, helal olsun sana.
Zafirli adamı. Ha, bir tanesinde de MX vardı. Onu da vurdum.
Ben pilotluk yapıyorum boş zamanlarımda. Abi böyle arkadaşlarına söylersen pilot lazım olduğunda işte saatlik ücreti aynen.
Anladım. Hava taksi. Anladım. Hava taksi.
Taksi gibi değil de ne bileyim böyle çatışır ben kullanırım. O tarz çok da deli kullanırım.
Anladım. Güzel güzel. Telefon numaranı sen bana bir ara ver de. Bizim arkadaşlar oluyor bazen.
Tamam.
Ya abi diyor bir havadan diyor. İşte işimiz var diyor. Onu diyor yapabilir mi falan diyor. Ben sana yönlendiririm.
Eyvallah.
Ben niye oynadığımda böyle olay çıkmıyor? Ünlü bir streamer olursan bizi unutur musun? Niye unutayım dostum ya?
Arkadaki çıplak ne yapıyor ya? Çıplak.
Ya o güneşi görünce saldı donu monu çıkarttı abi ya. Bütün yani ben dedi rahat dolaşan bir insanım dedi.
Yani
Bizim memlekette böyle dedi.
ben dedi. Memleket.
Çıkarttı her şeyi.
Güneş aldın mı? Birader bak hava soğuk. Güneş var ama esiyor esiyor.
<laughs> Aynen aynen ama yani adama anlatamıyoruz ki kardeşim. Benim yani ben böyle iyiyim diyor yani. Adama 10 kere söyledik. Ne yapalım? Artık biz de öyle kabullendik yani. Arkalarsan tabii vurursun. Ya o zaten buradaki sistematik bu dostum. Adamı arkalamazsan nasıl vuracaksın ki? Adamı arkalamazsan adamı karşına alacaksın demektir. Karşına alırsan da zaten yüksek menzilli bir silahının olması lazım ki adamı kodumu oturtasın. Benim elimde zaten tabanca var zaten. Tabanca olan adam arkalaması lazım. Elegant feet. Ama burada can doldurma yeri yok ki. Buraya boşa geldik. Benim mermiler de bitiyor.
Yanıyorum doktor. Açın kapıları.
Hasan dostum burada şey yok ya. Acil acil yardım yok burada. Biz şeye geçelim.
Nasıl bir hastane bu? Terk edilmiş hastane mi? Nere bu?
Bunların hepsi tatile çıkmış. Şimdi şeye gidelim bence. Kavala'ya gidelim. Orası çalışıyor.
Yakıt sıkıntımız da var ama artık yakıt parasını yaparız.
Dur bakayım bende yakıt var.
Doldur bakayım.
Abi okuyor musun? Ne oldu dostum? Bakayım yukarıya. Bir şey mi yazdım?
Lan Cıbıl öyle dolaşma, gel ben sana kıyafet bulayım bir tane.
Mert vallahi yeni kız bulmam lazım, yaz geliyor.
Bak Tayyar, çelik yeleğin var değil mi?
Concan'a bak. Efendim dostum?
Çelik yeleğin var değil mi, çelik yelek?
Var var tabii ki.
Hani nerede, ben göremiyorum. He tamam.
Fanila'nın altına giydim ya.
Verecektim. İyi iyi. Sıcak tut.
Twister Türk seni kekliyor. Olabilir. Biz yani kekleyene de selam veriyoruz, keklemeyene de. Tavşana sıkacaktım. Hakikaten ha, tavşanı adam gördüm. Yani adam sandım tavşanı. Tavşana sıkıyordum az daha. Kings kesinlikle haklısın. Karşına almana ne gerek var?
Bir şey diyeceğim ya, sen hangi fakültede okudun ya?
Oyunun amacı pusup vurmak. Dağ bayır boşuna yok. Gözünü açık tutacaksın demiş.
Hangi üniversitede okudun sen?
Aynen. Vallahi ben Sofya Meslek Yüksekokulu'nda bilgisayar programcılığı okudum. Ama bizim aile illegal işleri sevdiği için biz de bir şekilde bulaştık yani.
Anladım anladım. Ya ben tıp fakültesinden hatırlıyorum da senin gibi bir arkadaşı.
Yok o bizim kayınço.
Dedim ne işi var onun? He. Ben de işte fakülteyi bitirdim. Ama işte böyle işlerde şey olmayınca, gözüm olmayınca uyuşturucu işine girdik. Memnunuz, mutluyuz yani.
<laughs> AA klan diyor ki niye kaçtın rolden devam etseydin. La öleyim mi oğlum? <laughs> Devam etseydin diyor ya.
O kadar da değil kardeşim yani, biz senin şeyini görmek zorunda değiliz.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Dilsiz mi abicim bu ya?
Otaboka Juniors işte bu. Abi Kaos Türk gir. Teşekkür ediyorum takipler için arkadaşlar, sağ olun.
Tayyar, bu arkadaş dilsiz mi?
Vallahi bilmiyorum dostum. Sen beni Donator Shop'a doğru bir bırakabilir misin? Orada bir silah mermisi alayım ya. Orada ucuza satılıyormuş.
He, şu yeni açılan. Tamam.